Merhaba arkadaşlar.
Şimdi ben bu
<laughs> Ne aldık Kuzey? Bir dakika. Kuzey bir araba aldı. Batman taşıyıcı arabasıymış. Bir dakika bekle, acele etme. Bu ne heyecan ya.
Çocuklar.
Ama neden kutusunu parçalıyorsun? Kutusunu parçalamadan açalım anneciğim.
Çocuklar.
Şuradan açalım. Düzgün.
Hadi ben açabilir miyim? Yasak mı şimdi?
Ne? <laughs> Dur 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 dur.
Yasak mı? Ben anladım ya.
Masal sen de bize yardım et hadi.
Hayır.
Neden? Açacağız.
Allah.
Hadi aç bak.
Oh yeah.
Dur yavaş. Ah, bir balon geldi.
Balon geldi. Masal tut.
Tutun bakayım. Açın hadi bakalım.
Aa, önce şunu çıkarmalıyım.
Bakayım neyi varmış?
Çocuklar. Ben kendime yapacak bir şey getirebilirim.
Evet. Hadi getir.
Balon var mı burada? Otur.
Çevir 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 çevir.
Çıktı mı?
Şunu da çevirelim.
Sen çevir bunu.
Çevir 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 çevir. Dur sen tut, ben çevireyim. Tamam.
Batman.
Galiba bitti. Batman'in taşıyıcı arabası. Dur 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 dur. Heyecanlanma, bekle.
Çok heyecanlandım.
Çok mu heyecanlandın?
Bir tane meyve getirdim.
Bir dakika bekle. Bir dakika bekle.
Arkamda bir meyve var.
Keseyim. Kuzey dikkatli ol anneciğim. Keseyim bekle.
Çocuklar.
Elini çek anne. Keseyim.
Arkamda bir şey saklıyorum.
Daha kolay açarsın. Ne oluyor?
Ben arkamda bir şey saklıyorum.
Ne gibi bir şey?
Küçük bir meyve.
<laughs> Yavaş.
Bu mandalina anne. Masal baksana.
Bakacağız onlara. Dur. Kutuyu indirin. Kutuyu indirin.
Ah.
Bakalım.
Yıktım ben.
Batman'in taşıyıcı arabasıymış.
Ama adı sürebilirim.
Ama bir görelim Kuzeyciğim. Bir görelim.
Aa. Bakın.
Bekle bakalım, bir görelim.
Ama bu mandalina.
Şunları alalım. Geç bakayım karşıma.
Benim canım yok.
Bırak bakalım arabayı. Dur bakalım şöyle çıkartalım.
Aa. Mandalina sıkıyor.
Çıkartalım. Şunu da.
Ama bu da geliyormuş.
Evet, buraya geliyor işte. Arabaları iniyor oradan. Bu kalkıyor.
Gel misin?
Bununla da kilitliyorsun. Bana yardımcı ol, tek elle yapamıyorum. Bırak bakalım şimdi orayı. Ah, tek elle yapılmıyor ki. Kapat oğlum. Kapat. Bakalım dur. Dur bir dakika bakalım. Oo, bu arabaları mı taşıyormuş Kuzey? Çok güzel bir arabaymış. Neymiş bu? Bir dakika adını görmem lazım. Oto taşıyıcısıymış bu Batman'in arabası.
Aa. Bu sanki bozuk.
Bence bozuk değil. Çok harika. Çevir bakalım.
Bakın.
Çok iyi işte. Sürüyorsun.
Bir tekerleği yok.
Dur yavaş. Nasıl tekerleği yok? Bak gidiyor.
Bu gidiyor.
Bir görelim. Çekil bakalım. Karşıma geç sen de.
Bekle, açayım şöyle.
Tamam. Bir karşıma geç bakalım. Şöyle göster bize.
Burayı.
Yukarı mı çıkıyorlar bakalım. Yerleşsin ikisi de. Evet, kaldıralım. Kapat bakalım. Dur. Hadi taşı. Gitsin arabalar, garaja gitsin. <laughs> Beğendin mi arabanı Kuzey?
Evet.
Çok mu beğendin? Evet, çok beğendim. Bayağı gidiyorsun. Biraz biz de çevir bir daha. Şöyle önünden bir görsek ya biz de. Bir dakika bekle bakalım. Önünden bir görelim. Çok güzelmiş Kuzey, dur. Bir bakalım şöyle. İniyorlar mı? Hoppa. Artık park etsinler, insinler. Şu Batman'in arabalarına, jiplerine de bakalım. Gidiyor jip. Tırmandı mı? Oscar, sen neye bakıyorsun Oscar? Sen neye bakıyorsun? Sen niye merak ediyorsun? <laughs> Dur bakalım. Abine bakalım, abine. Şöyle önünü de çevir bize. Düdüt. Çekilin, Batman geliyor. Şuradan tutarsan da içine de koyabilirsin. Aç bakalım.
İçine.
Arkasını aç. Koy içine bakalım arabaları.
Evet.
Sığıyor mu? Dur parmağımı çekeyim.
Bilmiyorum.
Sığdı sığdı, çok güzel. Öbürküsünü de koysaydın. İkisini de koysaydın. Ha, biri aşağıda biri orada mı?
Var.
Gitsinler. Nereye gidiyorlar? Satışa mı gidecekler?
İstasyona.
İstasyona. <laughs> Tır istasyonuna gidiyorlar.
İstasyona.
Batman'in arabası, görüşürüz. <laughs> Hoşuna mı gitti? Gidiyorsun. Hadi sen oynamaya devam et o zaman. Arkadaşlara da hoşça kalın diyelim.
Çocuklar.
Hoşça kalın arkadaşlar.
Çocuklar.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Görüşürüz.